Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şununla bitirelim. Mescid-i Nebevi'de bayram namazını kıldı, dışarı çıktı. Çocuklar oyun oynuyor idi. Baktı ki orada bir tane çocuk diğer çocuklara katılmıyor. Üzünlü, hüzünlü, mahzun, elbiseleri de biraz kirli. Dedi sen niye bunlara katılmıyorsun? Niye arkadaşlarınla oynamıyorsun? Şöyle baktı, Efendimiz'i tanıyamadı. Benim babam dedi şehit oldu Uhud'da dedi. Ben yetimim dedi. Annem de gitti başkasıyla evlendi. Benimle pek ilgilenmiyorlar dedi. Efendimiz onun yetim olduğunu anladı. Zaten her çocuğa selam da verirdi. Hal hatır da sorardı. Hemen başını okşadı, tebessüm etti. Sonra çocuk o zamana kadar Efendimiz'i tanıyamadı. Dedi ki sen dedi Resulullah Muhammed Mustafa senin baban olsun, Ayşe de senin annen olsun istemez misin dedi. Hemen tanıdı Efendimiz'i. İstemem mi ya Resulallah dedi. Efendimiz eve götürdü, aç karnını doyurdu. O elbiseleri çıkardı, yeni güzel elbiseler giydirdi. Onu güzelce Ayşe annemiz banyo yaptırdı, güzel kokular sürdürdü ve ondan sonra dışarı çıktı. O mahzun, üzüntülü olan o çocuk diğer arkadaşlarından sevinçli bir şekilde geldi. Arkadaşlar böyle baktılar. Aha dediler, Beşir senin bu halinde sen hüzüntülüydün, mahzundun, elbiselerin kirliydi, saçların yağlıydı. Ne olmuş sana? Sen ne kadar sanki cennetler sana bahşedilmiş gibi, sen ne kadar böyle mutlusun, huzurlusun deyince, yahu dedi ben sevinçli olmayayım da kim sevinçli olsun? Ne oldu dediler. Ya böyle böyle oldu, hikayeyi anlattı ve benim artık babam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, annem de Ayşe annemizdir deyince o çocukların Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sevgisini ifade eden şu cümle ne kadar anlamlıdır. Kıyamete kadar gelecek bütün insanlara, hatta bugün özellikle bizi tanımayan, Müslümanları tanımayan, Müslümanların peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi tanımayan batılı kafirlerin de peygamber sevgisi ne demek olduğunu 1400 sene öncesinden Medineli çocukların ağzından duymaları lazım. Dedi ki çocuklar, keşke dediler, keşke bizim babalarımız da Uhud'da şehit olsaydı da bizim de babamız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olsaydı. Elhamdülillah. Bizim sevgimiz böyle, Efendimiz'e bağlılığımız böyle. Rabbimiz cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi her haliyle, gecesiyle, gündüzüyle, sözleriyle, ibadetleriyle, yasaklamalarıyla, teşvikleriyle örnek alan kullarından eylesin.